Evet. Tekne bu. Şu anki Envepo. İşte buralardaki altındaki sakallar deniliyor. Şu teknenin salması. Yan taraflarda bayağı bir sıkıntılarımız var. Bunların hepsi bu yaz komple elden geçecek. Usturmaçlar. Buralar berbat. Pervane kısımları bunlar tamamıyla revizyon olacak. Pala gibi. Şu şekilde ama bu üst taraf rüzgara dayanamamış ve parçalanmış. Bunu da elden geçirmemiz gerekli olacak. Bu kütüklerin de ayrı bir konusu var. Biz buraya ilk başta eşek yaptırmıştık. Ama eşek başarılı olmadı. Sonrasında da bu kütükleri aldık. Bu da suyu yediği zaman sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Burada da bunu da dengesiz koymuşuz. Uç kısmı şeyde. Ön tarafta da sıkıntılar var. Bunların hepsi teker teker yapılacak.